Oldu. Yine yuvasına döndü. Zaten Gökhan'ı izlediğimizde bazen kanat mı oynuyor, bek mi oynuyor <laughs> düşünmemiz lazım. Hücumcu bek, bu önemli. Aynı zamanda da defans özelliklerini unutmayan bir bek. Yaşına kimse bakmasın, ben öyle söyleyeyim. Çünkü Gökhan son yıllara baktığımızda hep 30'un üzerinde oynayan, futbol oynayan, maç oynayan bir futbolcumuz. Ufak tefek sakatlıklar geçirse de takıma çok büyük katkısı olacağını düşünüyorum. Ona da hayırlı olsun. Bu Fenerbahçe ikinci dönemi bize katkısı kesinlikle olacaktır.
Diğer kanada geçelim. Yine yuvasına dönen Caner Erkin diyelim.
Evet.
Caner de onu da anlatmaya pek gerek yok aslında herhalde.
Zaten Gökhan'ın aynı dönemde Fenerbahçe daha önce de bir arada oynadılar. Caner daha çok yaptığı asistlere öne çıkan bir arkadaşımız. Hücum anlamında çok etkili olan pasları, dikine pasları, ortaları, bir diğer taraftan defansa biraz daha az önem veren kardeşimiz. Ama bu bizim açımızdan bir sorun olmayacak. Zaten oynattığımız futbol hücum futbolu olduğundan dolayı o da bize çok katkısı olacak. Bazı konularda kendisini geliştirecektir. O da bizim çalışmamızla antrenmanda da olacaktır. Ama o da Gökhan gibi bize büyük katkı sağlayacak.
Ve bugün açıklanan son isim diyelim hocam, Filip Novak. Filip Novak da bu sezon oynadığı futbolla gerçekten ayrı bir yere koyulan isimlerden oldu Filip Novak da.
Evet, Trabzon'da müthiş bir çıkış yaptı. Baktığımızda Trabzon'da genelde hücum futbolu oynayan sağ bekleri ortalıyor, Novak <laughs> golleri atıyor. İyi bir ofansif futbol oynadılar. Novak bu sene attığı 10 golle kendini ön plana çıkardı. O da Caner'le birlikte o forma savaşına gireceklerdir. Hak eden sahada yerini bulacak. Bu her zaman bizde bu şekilde olacak. Benim bir tarafım varsa da her zaman son iki çalıştırdığım takımlar Alanya olsun, Malatya olsun, adaletli olmaya çalışacağız. Formayı kim hak ediyorsa ona teslim edip o şekilde yürüyeceğiz.
Harika. Hocam tabii taraftarların beklentileri büyük. Sizin hırslı futbolculuk yaşantınızı hepimiz biliyoruz. Hırslı teknik direktörlük kariyerinizi de gördük ve Fenerbahçe'mizdesiniz tekrar. Taraftarlarımıza Fenerbahçe TV camiamızın kanalından mesajınızı alarak, çok da yorgunsunuz, işiniz de çok yoğun, <laughs> bize de vakit ayırdınız. Son yorumlarınızı rica edeyim.
Taraftarımıza aslında kelimeler yetmez çünkü 12. güç olarak her zaman takımın arkasında olan Fenerbahçe taraftarı her yerde nerede olursa olsun takımı en iyi şekilde destekleyen taraftarımız var. Onlar bir şey bilsin ki bu formayı giyecek arkadaşlarımız, biz teknik ekip olarak sezon sonunda şampiyonluğu bu kulübümüze yaşatmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Ama onlara da ihtiyacımız olacak. Maçlarımız inişli çıkışlı grafik olabilir. Kaybedeceğimiz maçlar da olur. İnşallah minimum olur. Onların ihtiyacı, onlar ihtiyacına desteğimize ihtiyacı var. O yüzden nasıl ne olursa olsun takımın arkasında olsunlar, futbolcuların arkasında olsunlar. Onlara inşallah göze hoş, hücumcu futbol, baskılı futbolu bu sene en güzel şekilde yaşatmaya çalışacağız.
İnşallah bu temennilerinizin hepsine yürekten katılıyoruz ve başarılar diliyoruz. Hocam futbolda dediniz son dakikaya kadar sonuç belli olmaz. Bunu en iyi bilenlerdensiniz. 95-96 şampiyonluğumuzun, <laughs> o şanlı şampiyonluğumuzun Trabzon'daki maçtaki son dakikalarda yapmış olduğunuz asist. EROL BULUT deyince herkes hala o görüntüyü dün gibi hatırlıyor. Arkadaşlarımız da hazırladı. Dilerseniz beraber izleyelim. O ana bir tekrar götürelim sizi.
Güzel olur.
Yavaş yavaş da kapatalım.
Tayfun, Erol, Tarık top istiyor. Erol orta hazırlığında, ön açıldı. Ceza sahasına, kaleci boş pozisyon, top ağlarda gol. Bak, topu Aykut ağlara gönderiyor ve Fenerbahçe bu golle müthiş bir avantaj elde ediyor. Aykut topu ağlara gönderen futbolcu. Pereira'nın büyük sevinci ve tribünlerdeki o sessizlik şimdi daha da derin bir hal aldı. Evet sevgili seyirciler, Fenerbahçe bitime tam 7 dakika kala 83. dakikada Aykut'un golüyle durumu 2-1'e getiriyor. Fenerbahçe şimdi 2-1 önde, Avni Aker'de, Trabzon önünde.
Evet hocam, biraz duygulandınız da.
Evet, müthiş, müthiş bir maç. Müthiş bir zor geçen bir maçtı. Ama tabii orada futbolda genelde hep golü atanlar konuşuyor, golcü. Ama futbolda şimdiki baktığımız futbolumuzda golü atan kadar da asisti yapan futbolcu da çok önemli. Müthiş bir maçtı. O yüzden bunları her zaman izlediğimde veya sokakta yürüdüğümde insanlar hep hatırlatıyor. Trabzonspor taraftarları da hep hatırlatıyorlar. Tabii onların biraz hoşuna gitmeyen bir durum.
Bizim açımızdan, Fenerbahçe açısından müthiş bir maçtı. İnşallah bu duyguyu sezon sonunda tekrar yaşarız hep birlikte.
İnşallah. Hocam Fenerbahçe ile şampiyonluk, Başbakanlık Kupası, Cumhurbaşkanlığı Kupası, Türkiye Spor Yazarları Derneği Kupası, Yunan Ligi'nde oynadınız, Olympiakos'ta iki şampiyonluk var. Alman Ligi'nde oynadınız. Pereira, Löw, Baric, Felix Magath gibi çok çok dünya çapında ünlü Heynckes gibi hocalarla çalıştınız.
Heynckes.
Dileriz sizin kariyerinizde onlar gibi başarılarla dolu olur. Tekrar Fenerbahçe'mize hoş geldiniz. Başarılarla dolu nice sezonlar, nice şampiyonluklar, kupalar diliyoruz.
İnşallah. Teşekkür ederim. Burada son bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Hiçbir zaman ben kelimesi bizde olmaması lazım. Ekibimde hiçbir zaman olmadı. 3 sene boyunca teknik direktörlük yaptığım kulüplerde. Sadece biz kelimesini kullanarak yola çıkmamız lazım. Taraftarımız, yönetimimiz, teknik ekip, futbolcular, bunun üzerinde durmamız lazım. Biz birlikte her şeyi başarırız. Bunu söyleyeyim.
Harika. Biz birlikte her şeyi başarırız. Manşeti olsun bu programımızın. Yeni teknik direktörümüz Erol Bulut'la birlikteydik sevgili seyirciler.